Malatya'nın Hekimhan ilçesinde şiddetli yağış devam ediyor. Bahçeli Evler Mahallesi'nde yıldırım düşmesi sonucu ismi öğrenilemeyen bir kişi hayatını kaybetti. Muhsin Güneş ve Hikmet Kılınç isimli şahıslar da yaralandı. Yaralılar Hekimhan Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Adana'nın Ceyhan ilçesinde yoğun sağanak yağış nedeniyle bazı ev ve iş yerlerini su bastı. İş yeri su altında kalan vatandaşlarsa isyan etti. Özellikle sanayi esnafı ve çarşı merkezindeki vatandaşlar yetkililerden su baskınları oluşmaması için önceden tedbir alınmasını istedi. Yozgat'ta da öğle saatlerinde başlayan sağanak yağış yolları göle çevirdi. Vatandaşlar göle dönen yollar nedeniyle belediyeye tepki gösterdi. Yağmura hazırlıksız yakalanan vatandaşlarsa çatı saçaklarına, parklardaki çardaklara sığındı. Yağmura en çok sevinenlerse çiftçiler oldu. Yozgat'ın tarım bölgesi olduğunu, buğday ekimi öncesi yağmur yağmasının kendileri açısından iyi olduğunu söyledi. Rize'de ise akşam saatlerinde şiddetini artıran yağmur nedeniyle Değirmendere taştı. Bazı apartman ve dükkanların zemin katını su bastı. Karayollarında da ufak çaptaki heyelanlardan dolayı zaman zaman trafikte aksamalar yaşandı.